Arkadaşlar merhaba. Videomuzu odadan başlıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlere bir şey göstermek istiyorum. Kanalımızı açtığımız zaman bizlere yardımcı olan, videolarımızı çeken SJK'm burada. Ama artık bu emekliye ayrılıyor. Çünkü bugün yeni bir arkadaş geldi. Şöyle göstereyim. GoPro Hero 9. Artık kanalımızdaki videoları bu arkadaşla çekeceğiz. Şarjını fullemedim ama şimdi beraber bu kamerayı test etmeye çıkalım. Arkadaşlar merhaba. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Şu anda tamamen şu kamerayı denemeye çıktım açıkçası. Bakalım nasıl görüntüler alıyoruz. Şu anda ben de görmedim. Yani şu anda ilk defa göreceğim sizlerle beraber.
Musa ben aradım. Ben de kağıda
Oo. Şimdi Ramazan'da bisiklet sürmek oldukça zor oluyor. Ama yasaklarda saat 7'ye gelince ister istemez sürmek istiyorsunuz. Ama tabii ki de kendimizi çok yormamamız gerekiyor. Çünkü olabildiğince su kaybı var zaten spor yaparken. Bir de bu spor esnasında da su almıyorsunuz. Yani kendinizi yormadan ufak bir sürüş yapılabilir belki. Bu arada şaşırdığım bir şey söyleyeceğim size. Şu anda Tour of Turkey var ya arkadaşlar.
Tour of Turkey'de yarışan bu abilerimizden birkaç tanesi oruçlu şekilde yarışmış. Ben de bunu duyunca çok şaşırdım gerçekten. Çünkü etaplar gerçekten çok büyük. 150 kilometre, 200 kilometre. O kadar kilometreleri oruçlu bir şekilde koşmak gerçekten yetenek ister. Derslerden vakit bulduğum sürece takip etmeye çalışıyorum Tour of Turkey'yi. Sizi Anadolu Üniversitesi'nin içine sokacaktım. Ama pandemi şartlarından dolayı saat 4'ten sonra hiçbir şekilde içeri kimseyi almıyorlarmış. Neyse, başka zaman gireriz artık. Şimdi gene Anadolu Üniversitesi'nin yanındayız. Yanından devam edeceğiz. Pardon. Teşekkür ederim. Buralar çok dar olduğu için şey yapması zor oluyor. Kameranın gerçekten hiçbir özelliğini bilmiyorum. Hiçbir ayar yapmadan çıktım. İleride daha güzel, yani öğrendiğim zaman daha güzel bir şekilde görüntüler alırız herhalde. Biraz şöyle şuralardan geçmek istiyorum. Bakalım görüntü nasıl. Tamam kurudu, tamam. Arkadaşlar desteklemek isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Güzel bir şekilde büyüyoruz. Videomuzu beğenebilirsiniz. YouTube algoritması bu şekilde çalışıyor. İşte beğenmeye bakıyor, yoruma bakıyor, kanalı daha fazla öne çıkarıyor. Şuradan girelim. Şimdi orada bir yer var. Şu kısımda bir tümseklik var. Oradan inmek istiyorum. Bakalım nasıl ineceğiz. Sanırsam şurası. Oha. Bunlara bakacağım bakalım ben de nasıl çıkıyor acaba.
Normalde bu kameranın Hyper Smooth diye bir özelliği var arkadaşlar. Bu da bu sallantıyı önlüyor. Yani sizin arazi koşullarında sürerken düzgün bir görüntü çekmenizi sağlıyor. Ben şu anda onun boost modunda değilim. High modundayım sanırsam. Boost modunu aldığınız zaman o sallantılar biraz daha engellenmeye çalışıyor. Kameranın yazılımı sayesinde. Bakalım beraber öğreneceğiz bunları. Video çeke çeke öğreneceğiz. Evet arkadaşlar. Bu deneme videosunu yavaştan kapatalım. İftara az saatler kaldı. Acıktık yani hepimiz. Buradan dönelim. Pardon. Tam kapanışta çarpıyorduk ablamıza da son anda yırttık artık. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere diyelim. Sağlıcakla kalın.